Filmler bakamadım. Şunu izleyecektim, daha izlemedim. İzleyelim. Filmi izledim de yani eleştirel parodisini izlemedim.
Maymunlar, insanlar, Esselatu vesselamu aleyk.
Güzeldi bu film.
Anamı denek yaptılar, öldürdüler tesiste, bir insan evladı büyüttü, besledi beni evinde. Zaman geçti büyüdüm, serpildim maymun gibi, biz hayvan olarak kalırdık, İnsan insanlığını bilseydi. Temalı bu yapımda James Franco abimiz bir bilim adamı. Maymunlar üzerinde deneyler yaparak
Bunun bir saniye. Bunun şeyi çıkmayacak mıydı chat ya? İki.
maymunların bu durumdan pek haber olduğu söylenir.
Bu ama başlangıç mıydı?
Kanka Allah aşkına şuna bak ya, çok zeki değil mi?
Tamam.
Hmm, zeki maymun. Patron ilaç bir maymunda işe yaradı.
Git onları vur hadi. Ne yapıyor bu? Ha gitti lan.
Acayip zeki oldu. Ne yapıyor? Delikleri yuvarlakları geçiriyor ama şak diye yani bir gör. Sayın yatırımcılar, maymundan mı geldik tartışmasına son verecek bir buluşumuz var. Artık insanlar nereden geldik değil nereye gidiyoruz diye kavga edecekler. İlacı içen insanlar zeki olacak ve Alzheimer'la koronadan kurtulan...
Allah!
Sıkın la sıkın pis maymun.
Ses geldi lan.
Ama patron istisna bu, vallahi ilaç işe yarıyor yani. Bütün yatırımcılar kaçtı gitti oğlum. Proje iptal, anlamıyor musun Franco? Bir daha buraya gelme. Nasıl ya? Şu Celal Şengör tavırlarından vazgeç oğlum. İnsan gibi bir şey geliştir. Hamsterla falan uğraş. Maymun neymiş ya? Tabi şirket göt korkusuyla bütün denek maymunları öldürün diyor. Bizim esas oğlan da kıyamayıp öldürdükleri maymunun bebeğini evine götürüyor.
Kapıyı açıyor ya sürekli.
Hayvan anasından mütevellit ilaçlı doğduğundan günümüz insansı bebeklerinden bile zeki.
Kıyamış.
Resim yapıyor, satranç oynuyor ve yirmi kelimeyi anlayabiliyor.
Bak.
Düşün. Şu dönemde yirmi kelimeyle gününü geçiren ve oy verebilen insanlar var oğlum.
Oy ha?
Bizim Will abinin de babası Alzheimer olduğundan şirketten ilacı çalıp babasına vuruyor. E tabi adamın zoruna gider lan. Maymun babandan daha zeki, düşünsene. İlacı bir çakıyor babasına, baba sabahına oluyor Mozart. Aradan yıllar geçer, Sezar büyür.
Çek o sniper'ı.
Will abininki de bu ablaya büyür. Sezar hadi gidiyoruz.
Aa.
Kardeşim bana da bir avrat.
Milletin çıktığı var lan.
Hav amına koyayım. Hav. Hav lan. Sezar bırak yürü oğlum, eve gidelim. Street'ten. Anne yaş mama var mı anne? İşin garibi yirmi kelime anlayan Sezar yıllar geçince senden benden daha iyi İngilizce anlıyor. Zira burada bizim olan Sezar'a anası nereden geldiğini falan baya baya yarım saat anlatıyor. Sezar hiç unga bunga demeden tamam ben anladım hadi yol alalım, Tem'den gidelim orası rahattır diyor.
<laughs>
Yıllar geçti, Sezar zeki oldu ama babanın zeka tekrar geriliyor. Sezar yemeğini ye.
Hadi buyur. Bir, bir tane daha çak.
Ben tokum bro sağ.
Amına koyayım var ya, huzur evine yerleştirmek lazım seni de mahzun film çeker diye yapamıyoruz işte. Babacım al al böyle keseceğim. Alzheimer dedenin ilacın etkisi zamanla geçince kafa gidiyor ve komşunun arabasıyla çarpışan araba oynarken komşu gelip dayı ne yapıyorsun amına koyayım diyerek atarlanmaya başlayınca Sezar'ın cinleri tepesine çıkıyor ve Sezar'ın hakkını Sezar'a semiyallahu lümen hamide diyerek veriyor.
Aa şey değil mi lan o? Yok değilmiş.
Sonra mı? Polis gelip Sezar'ı kamulaştırıyor. Zaten izinsiz besliyordu. Kendisini alıp hayvan hapishanesine atıyorlar. Sezar'cığım burada bir süre hapis yatman lazım oğlum. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Duvardaki adalet yazısına bak. Devlet mahkemelik olan Sezar'ı hapse atınca bizim esas olan onu kurtarmak için devlet dairelerinde gezmeye başlıyor.
<laughs>
Oğlum ben sana bir daha buraya gelme demedim mi? Ama çalışmama müsaade etmiyorsun. Bilim adamıyım ben ya. Oğlum ilaç bir işe yaramıyor. En son yatırımcılar yiyordu maymun. O ilaçla babamı iyileştirdim. Ne bak yedin? Gel buraya.
Aha.
Sal beni ilacı geliştireyim. Tamam hemen maymunlar üstünde dene. Peki o sırada bizim Sezar'ın hapishanede ne oluyor? Yemek vakti. Ekmek, ekmek ver bana. Ekmek, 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 ekmek. Malfoy abi Hogwarts'ta tutunamayınca maymun bakıcılığına dönmüş.
Aa o muymuş bu?
Öyle ki alayına işkence etmekten de geri durmuyor.
Aga be ne hale gelmiş koskoca Malfoy.
Bizim Sezar bakıyor ki burası Prison Break, o zaman bir harita çizmek gerek diyerek planlar planlar.
<laughs> Telefonunu çıkart yazıyor ya bir de.
Bunlara zeka basmak gerek amına kodumun oğlu. Sezar abi diğer maymunların aptal olduğunu görünce anlıyor ki önce maymunları eğitmesi sonra kaçışı planlaması gerek. Zaten Will abi de babasını kurtarmanın derdine düşmüş. Bizim Sezar'ı siklemiyor. Sezar da hapisteki gorili arkasına alıp orada alfalığını ilan ediyor. Al şu parayı Sezar bana ver. Olur. Sezar hadi eve gidiyoruz. İçerideyim reis. Sezar hapiste çukur mu izledin oğlum?
<laughs>
Hadi biz aileyiz lan. Dik babacım. Aileydik. Sezar abi siktir oradan şeklinde arkasını dönüp bizim Will abiye yolunu verince Will oluyor göt. Adam içeride alfalığını ilan etmiş. Bütün maymunları bir hanım ellere köpeği yapmış. Çıkar mı dışarı amına koyayım? Hapishaneden kaçıp Will abinin evine gizlice giderek ilaçları da çalıyor ve aptal maymunlara zeka boostluyor. Zabana bütün maymunlar ufka açılmış şekilde anam
Oyundaki bot mu? Hayır aga bu benim korumam. Bak. Ama biraz sinirli.
biz hangi kafayı yaşıyormuşuz la? Bakışlarıyla uyanıyorlar. Bizim Sezar da maymunların gözlerine bakıp güncellemeleri kontrol ediyor. Zaman geçer, toplu alfabe eğitiminin ardından Sezar abi baş kaldırıyı gerçekleştirip ilk olarak Malfolio'nun karşısına dikilir. Gir lan kafese maymun. Mına kodumun.
Allah! Sezar abi Allah deyince bizim Malfoy oluyor dut. Sonra topluca sevgili maymun dostlarım bugün özgürlüğümüzü ilan ediyoruz diyerek hapishaneden toz oluyorlar. Ertesi sabah Will abi ve Fakbadisi hapishaneye gelince Will, burada bir adam var.
Çok ayıp.
Ne oldu? Maymunlar nerede? Konuştu. Kim konuştu? Senin Sezar. Allah dedi. Will nereye? <laughs> Allah dedi genç Sezar, yürü kızım. Sezar'ın Müslüman olduğunu öğrenen Will abi deney yaptıkları tesise doğru yola koyulur. Tabi maymunlar orayı istila edince bizim Jacob İbnesi de Kılıçdaroğlu'nu arayarak ilk helikopterle oradan kaçar. Bak, Sezar ve ordusunun ilk amacı köprüyü geçip ormana gitmek.
Hep C H P zihniyeti bu.
Köprünün bir ucunu kapatan insanoğlu
Ey Kılıçdaroğlu.
taktiğiyle köprünün diğer ucunu da kapatır. Ama ve lakin Sezar'ın Müslüman bir Osmanlı torunu olduğunu unuttuklarından bir hilal taktiğiyle insanoğlu taşaklara yan basar. Yani canı acır. Ama yani sen şimdi Sezar'ı on metreden Bixi ile vuramazsan Sezar da eline veriverir oğlum. Sonuç olarak Sezar ve ordusu ormana kaçarak kurtulur. Finalde de şehre doğru şöyle dönüp ulan Amerika sen mi büyüksün ben mi büyük bakış atar. Kısacası doğada yaşıyordum huzur içinde. Aldılar bizi denek yapmak için. Atlayınca ordumla üzerlerine hayvan biz olduk hem de o biçim. Temalı bu yapım bizim için.
Filmdir.
Film. Bir insana aldandım, büyüttü beni, babasını kavradım, hapisten yattım, beni kandı.
<clears throat> Evet. Film güzel ama izleyin. <laughs>